Zehir tacirlerine yönelik operasyonlar hız kesmeden devam ediyor.
Araçtan ele geçirilen koliler açıldığında
Konya Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü tarafından 20 Mart 2025 4 Nisan 2025 tarihleri arasında gerçekleştirilen operasyonlarda büyük miktarda uyuşturucu madde ele geçirildi.
sentetik ecza uyuşturucu hap maddesi.
Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekiplerince yapılan operasyonlarda çok sayıda uyuşturucu madde, uyuşturucu ticaretinde kullanılan 8 adet hassas terazi ve 3 adet ruhsatsız tabanca ele geçirildi. Uyuşturucu madde kullanmak ve ticaretini yapmak suçundan düzenlenen 57 operasyonda toplam 115 şüpheliye adli işlem yapıldı. İşlemleri tamamlanan 79 kişi serbest bırakılırken 6 şüpheli adli kontrol şartıyla serbest kaldı. 26 şahıs tutuklanarak cezaevine gönderildi, 4 kişinin ise işlemlerinin devam ettiği öğrenildi. Ayrıca uyuşturucu madde suçlarından aranan 23 kişi yakalandı, bunlardan 16'sı tutuklandı. Böylece operasyonlar kapsamında toplam 42 şahıs tutuklanarak cezaevine gönderildi.
Çantanın içerisinde de yine şeffaf poşet parçasına sarılı bir miktar metamfetamin maddesi.
Konya Emniyet Müdürlüğü uyuşturucuyla mücadelenin kararlılıkla sürdürüleceğini belirterek vatandaşların şüpheli durumları ihbar etmeleri çağrısında bulundu.
Tamam.